Yeni bir videoma hoş geldiniz. Bakın Altay. Altay'ım ne oldu? Ne oldu kuzum? Hala. Eve gidince bakacağız, tamam mı halaya, hasta mı değil mi? Tamam. Biz dünürlere geldik. Altay'ı da aldım. Annesi babası daha bugün gelecekler. Emmisi doğum günü kutlamaya gitmişlerdi. Biz de burada dünürlerde kahvaltı edeceğiz. Neyi fare yedi? Göster. Ekmeği fare mi yemiş? Ha, Altay yemiş bence. Altay yemiş. Altay yemiş, fare yememiş. Altay yemiş. Bakayım bir.
Da fare yedi.
Aa, bu evde fare mi var yoksa? Gel. Yeni tripodum geldi Amazon'dan. Dünürlere gittim bugün sabah. Altay bendeydi. Sabah Altay'ı aldım. Oraya gittim. Sonra annesi geldi. Aslında getirecektim burada, öğlen uykusu yatıracaktım ama annesi yetişti. Onlar dün Cihan'ın doğum gününü kutlamaya gittiler beraber. Onun için Altay'cığım bendeydi. Ana, bu tripod bayağı ağır. Şimdi böyle uçakla falan yere götürmek için. Bakın ay şunun ağırlığı nasıl acaba? Bu da aynı. Aynı mı acaba? Biraz daha ağır gibi. Şunun bu başlığını kaybetmiştim ya hindi için. Bunu artık kameraya kullanırım. O markadan bulamadım. Onun için bu markayı aldım. Şöyle size göstereyim. Göstereyim. He, aynısı neredeyse. Aynısı. İşte bakın şu kafa. Aa, arkadaşlar bakın şu kafa öbürküne de olur. Eğer bu biraz daha ağır olursa hmm, güzel. Bu olabilir. Bakın şu başlık işte. Bu telefonu tutan başlık. Bunu, bunu ben şey Ege gittiğimiz tatilde kaybetmiştim. E, bu ne içinmiş? Burada da bir başlık daha var. Ne olduğunu bilemedim. Bu ne için? Bu da mı buraya takılıyor acaba? Takalım gitsin, kaybolacağını takılsın üstünde dursun. Bir iki gün hasta yattım arkadaşlar. İki gün hasta yattım. Yani iki gün dediğim bir buçuk gün, üçüncü gün akşamına kalktım. Sadece vücut ağrısı, eklem ağrıları vardı ve bol bol terledim. Başka hiçbir şeyim yoktu yani. Eklem ağrıları, terliyorum. Şimdi Meleğim yatıyor, hastayım diye. Şimdi hep azınlık bu, tek tük insanlar ama son bayram videomda yine yine diyorum ki nasıl anlatsam birkaç böyle bu kadının ben bir moralini bozayım, ben bu kadını yine bir yerle bir edeyim diyenler vardı. Değinmeyeyim diyorum ama değineceğim arkadaşlar. Benim sadece söylemek istediğim bir tek şu. Ben diyorum ki yapan yaptığından utansın. Yorumları yazanlar utansın. Ben başka hiçbir şey demiyorum.
Her zaman için söylediğim bir şey var. Her zaman üstünü basa basa söylüyorum. Bir yalnız başına yaşayan bir kadını yan destek olmak yerine köstek olanlar hiçbir zaman işiniz rast gitmeyecek arkadaşlar. Benim yaptığım tatile, benim yediğime içtiğime, benim gülüşüme, benim hareketlerime, benim kıyafetime laf eden insanlar. Hiç unutmayın, hiç unutmayın. Sizlerin işleri de hiçbir zaman rast gitmeyecek. Allah o kadar büyük ki. Benim nasıl güldüğüm, benim ne giyindiğim, benim nerede kıyafet yaptığım, benim ne yiyip içtiğim, benim huyum, benim karakterim, benim yaşım nasıl sizi ilgilendirebilir? Nasıl bir şeydir bu? Nasıl bir hayat yaşıyorsunuz? Nasıl bir karışma hissi duyuyorsunuz arkadaşlar? Ben sizin paranızla tatile gitmiyorum. Bunu buradan açık açık söyleyeyim. Evet, YouTube yapıyorum, Instagram yapıyorum, işimi yapıyorum ama benim arka planda yaptığım işlerim de var. Bunu kaç kere daha söyleyeceğim burada. Böyle bir kıskançlık, böyle bir insanın moralini bozma, böyle bir insanı yerle bir etme, böyle bir insanın gönlünü kırma muhakkak bir üç ayda bir oluyor. Neymiş? Ee, ben bayram videomda iç çamaşır reklamı yapmışım. Evet, iç çamaşır reklamı yaptım arkadaşlar. Ne var bunda? Neymiş? Erkekler seyrediyormuş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Siz kocalarınızı artık bundan sonra hiçbir zaman çarşılara marşlara götürmeyin. Televizyon baktırmayın. İç çamaşırı olan dükkanlara da sokmayın. Orada da sütyenler var. Orada da iç çamaşırları var. Açık açık söyleyeceğim burada. Sakın öyle yerleri göstermeyin kocalarınıza. Ne var? Giymiyor musunuz iç çamaşırı? Ben içimde mi gösterdim? Giyip de mi gösterdim? Açıkta mı gösterdim? Böyle elimde tuttum da gösterdim. Bunda ne var? Ne? Ne? Bunun yanlış ben anlamıyorum. Sizin yanlışlarınız benim doğrularımdır, benim doğrularım sizin yanlışlarınızdır arkadaşlar. Herkes aynı olacak diye bir şey yok. Televizyonlarda iç çamaşırı reklamları olur, dışarılarda iç çamaşırları asılır, pazarlarda alırsınız, böyle buralarınıza koyarsınız, sütyenleri denersiniz. Ama ben burada gösterdim diye beni yerle bir edersiniz. Bu olmaz. Sözüm meclisten dışarı, her zaman için söylüyorum. Bu tek tük kişiler için geçerli ama bunların söylenmesi lazım artık arkadaşlar. Ben Ben YouTuber'ım, ben Instagram'ım. Ben kullandığım ürünler reklamını da yaparım, gösteririm de. Bu benim işim. Artık bunu anlamak o kadar mı zor arkadaşlar? Bunu anlamak o kadar mı zor? Ben anlamıyorum. Ben kullandığım bir ürünü, onun kodunu da veririm, indirimini de veririm, reklamını da yaparım, gösteririm de. Kendi aldığımı da gösteririm, kendi paramla aldığımı da gösteririm, beğendiğimi. O da iç çamaşırı olabilir. Yani bu, ben bunda bir... Benim, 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 benim beynim almıyor arkadaşlar. Benim beynim almıyor. Yeminle söylüyorum. Bakın ben evliyken, ben evliyken şu işi kaç senelerdir yapıyorum. Ben evliyken bu kadar üzerime gelinmiyordu. Bu kadar gelinmiyordu. Şu dünyada kadınları ezmek hala var. Bu kadınların bu dünyada işi hala zor. Hala böyle bir şu seviyeye gelemedik. Kadınları hep ezmek, kadınları bir tık bir sınıf aşağıda tutmak, kadınlara hep bir üstten bir baskı yapmak hala var. Lütfen artık geçelim bunları, ezmeyelim kadınlarımızı. İster evli olsun, ister bekar olsun. Bu kadınlara bu yapılan niye böyle arkadaşlar? Ben evliyken bu kadar yapılmıyordu. Yeminle söylüyorum. Ha, başında adamı var, başında kocası var. O yapar, o kollar.
Kim kollar beni? Ben kendimi ancak ben kollayabilirim. Benim kocam durma bana şunu yap desin, bunu yapma desin. Ben yapacak istedikten sonra yaparım arkadaşlar. Yani ne zaman yalnız başınıza oluyorsunuz? Hemen böyle bir kadını ezme, hemen kadına bir tık vurma. Yani bir sıfır hep ezik gidiyoruz kadınlar. Hala bir sıfır böyle ezik gidiyoruz. Benim içim, beynim almıyor. Söylemeyeceğim diyorum ama o kadar yalnız yaşayan kadınlarımız var. Hayatını inşa etmeyen, etmek isteyenler var. Veya evliliğinde ezik, ezilen kadınlar var. Yapmayın artık arkadaşlar ya. İsteyen sütyen reklamı da yapsın, ister iç çamaşır reklamı yapsın, ister kıyafet reklamı yapsın, ister koltuk reklamı yapsın. Arkadaşlar siz televizyonda yapılan reklamlara da mı böyle karışıyorsunuz? Çıkıp aa koltuk reklamı yaptın, aa sen niye iç, iç, iç çamaşır reklamı yaptın, aa şu sanatçı onu karışıyorsunuz. Yani ne var iç çamaşırı diyorum ya, her yerde iç çamaşırı aslında, her yerde iç çamaşırı görüyorsunuz. Giriyorsunuz bir dükkana, bir bayan size iç çamaşırı tavsiye ediyor. Kocanız yanında erkeklere yapıyor. Yani ben anlamıyorum, ben açıkta bir yerimi göstermedim. Açıp aa bunu alın demedim. Valla diyorum ki öyle insanlar var ki şöyle düşünüyorlar. Şu kadın, şu kadın bir düşse de ezilse de bir karşıdan seyretsek de ah vah yazık desek, ah vah yazık desek. Morali bozulsa, psikolojisini bozsak, şu kadının da işini yapamasa. Bana öyle geliyor. Yani öyle düşünenler var ama bakın hiç beddua etmesini sevmem ama Allah yaşattığınızı yaşatmadan bu dünyadan gitmeyeceksiniz. Yaşattığını yaşamayan bu dünyadan gitmiyor. Bunu hiçbir zaman unutmayın. Ben kendi tecrübelerimden söylüyorum. Ne dediysem, ne yaptıysam, ne kınadıysam Allah'ın başıma verdi. Onun için hiçbir zaman demeyin, yapmayın, ezmeyin, kırmayın arkadaşlar. Hele mübarek bayramda ben o yorumları okurken sen işte tatile gidiyorsun, sen iyice şımardın, sen gülüyorsun. Ağlayayım mı? Oturup ağlayayım mı bütün gün? Sen işte her gün yeni kıyafetler giyiyorsun. Ben anlamıyorum, anlamıyorum. Beynim yandı. Neyse, tripodum geldi. Yeni iç çamaşırı reklamları gelsin. He? Yapalım mı? Allah'ım. Olmayacak şeyleri söyletiyorlar bana ya. Neyse kapatıyorum. Bir şeyi daha unuttum. Creamy'nin o gün yirmi dört saatlik indirim kodu vardı ya. Instagram'da o kadar Türk influencerler paylaştı ki büyük büyük influencerler, en çok sevdiğiniz influencerler Instagram'da Creamy'nin reklamı yaptı. Onlara da dediniz mi? Ayıp. Hiç, hiç çamaşır reklamı yapılır mı diye dediniz mi? Hayır demediniz. Çünkü onlar büyük influencerler. Onlar yapabilir. Onlar çok meşhur. Ben neyim ki? Ben şu kadarcık bir şey. Ama olsun. Allah büyük. Güne Norma'ya alışverişe, Norma'ya alışverişe, Türkçe'ye bakın. Güne Norma'dan alışverişle başlıyorum arkadaşlar. iki üç gün yatınca alışveriş yapamadım. Çocuklar önemli olan şeyleri aldılar. Gerisi kaldı tabii ki. Şimdi ben de lazım olan şeyleri, biten şeyleri almaya geldim. Şuraya böyle bir bakayım dedim. Norma'yı değiştirmişler böyle bakın. Değiştirdiler yani daha doğrusu.
Tavalara bakıyoruz. Tava var, tavalara bakıyoruz. Neyse. Evde en mühim ketçapım bitmiş. Ondan sonra süt bitmiş. İşte böyle şeyleri şimdi bir tamamlayacağım. Neyse buraya baktım. Buradan fazla bir şey lazım değil. Şuradan içecek alacağım da su. Onu sonra kasaya giderken alıyorum. Elimde taşımayayım diye araba almadım. Böyle şeyle, poşetimle dolaşıyorum. Geçerken de Edeka'ya hemen. Niye Edeka'ya geldim biliyor musunuz? Kedi maması almak için. Normada kalmamış Silas'ın yediklerinden. Bu Edeka'nınkını da seviyor. Onun için dedim buradan alayım geçeyim. Şurada Altay'ın sevdiği çipslerden var mı acaba? Onlardan bir tane alsam eve koysam. Şu Linsen chips. Bak şunları çok seviyor Altay ama he bunların Oriental Tandoori. Ana hangisini seviyordu? Karıştırdım. Ay şimdi alacağım ondan sonra yemeyecek. Hangisini alsam? Paprika style, sweet chili. Aa, bakın bunlar. Bunlar Linsen Chips Sour Cream. Şey başka marka Gut und Günstig'in bir on dokuz. Bunlar bir doksan dokuz sweet chili. Paprika alalım ya. Paprika bir tane alalım evde bulunsun. Heh, şunlar. Bunları da seviyor. Bakın bunları. Şuradan iki tane şöyle alayım. Tripod'un farkına. Nasıl geniş açıya alabiliyorum. Yere koyunca. Ay alışverişleri şimdi şey yapalım. Orada çekmedim artık. Çabuk çabuk bitireyim şu alışverişleri diye. Gitti. Su da aldım. Tabii ki suyumuz. Şurada beraber hemen çıkaralım işte. Linsen chips. Um, Linsen neydi? Hmm, mercimek çipsi. Peynir. Tereyağı. Ahet'in bakın bunlar iki euro yirmi dokuz sent arkadaşlar. Proteinli. Şekeri az. Bundan aldım. Böyle yolda falan yeme veya şeyden spordan sonra yemeyi seviyorum. Wagner pizzalar, bu Big City pizzalar bir doksan dokuzda iki tane aldım. Evdeki pizzalar bitti. Ben hastayken <laughs> çocuklar pizza yedi. Bir tane böyle meyve suyu aldım. Evde vardı zaten. Kinder Country'leri Angebot'taydı aldım. Cihan'ıma Red Bull aldım. Krema. Edeka'dan. Ve bu Silas'ın mamaları böyle. Ay ocağı çizeceğim şimdi burada. Şöyle. Marul. Bakın şimdi üç gün tatildi ya Almanya'da. Çoğu şeyleri hani tarihi geçenleri veya cumartesiden kalanları Angebot'a indirmişler. Bunu normal bir otuz dokuzdu bir euro. Şey aldım, taze Semmelbreze aldım. Ekmek, dondurma, bademli değişik bir şey olsun dedim. Muz, yumurta. Benim oğlum sabahları yumurta yiyor. Yumurta. Ama bayağı kilo verdi Cihan'ım arkadaşlar. Ha. Şey, ketçap. Ketçapım bitmiş. Şu neydi bunlar? Allah'ım bunların ismini hep unutuyorum Türkçe, ben aldım.
Skyr yoğurdumu aldım kendime. Domates. Bunlar menemen yapmak için falan böyle. Aha gitti. Şu bezlerden aslında normal şeyden alıyorum ya. Etçinden, ama etçine gitmeye vaktim yok. Hemen elimin altında bulunsun diye. Labne peyniri, şey, avokado ve normalden şu büyük patatesleri seviyorum ben. Tembelim ya, soyması, küçük patatesleri soymasını sevmiyorum ve burada sütler var arkadaşlar. beş tane böyle süt aldım ve alışverişler bu kadar. Alışverişlerimi yerleştirirken bir şeye daha değineceğim. Annemlere hani gitmiyor, bakmıyor, işte annesine bir börek yapmıyor, bir tatlı yapmıyor, bir şunu yapmıyor diye de yorumlar geliyor ya arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim. Ben annemi, yani annem videoya çıkmak istemiyor zaten. Ben anneme rica ile videolara çıkartıyorum. Derim ki anne ne olur bir kere görün, işte anne bak işte gelmiyor derler. Anne işte Türkiye'dekiler görür, akrabalar görür derken böyle ben annemi videoya çekiyorum. Yaptıklarımı, anneme yaptıklarımı, börek olsun, çörek olsun, yemek olsun, bunları da annem göstermemi aslında istemiyor. Yani ben annemin hatırı için bazı şeyleri burada göstermiyorum. Benim anneme burada Almanya'da bakacak kim var arkadaşlar? Kim onlarla ilgilenecek? Benim abim var sadece. Benim abim geliyor burada üç dört ay duruyor, sonra Türkiye'ye döndü. Onlar Türkiye'de duruyorlar. Abim geldiği zaman tabii ki e, beni rahatlatıyor. Sağ olsun, var olsun. O her gün gidiyor annemin yanına, her gün bakıyor. Ama tabii ki hastane işi olsun, doktor işi olsun, alışveriş şu bu işi olsun abim yapamıyor. Arabası yok burada bir kere. Doktor şu bu işlerini ben ilgileniyorum. O gelip Türkiye'den bir iki ay içinde o kağıt kürek işlerini önceden ne olmuş ne bitmiş bilmiyor. Yani bunu da buradan böyle yazmayın arkadaşlar. Annesine ilgilenmiyor, annesine börek çörek yapmıyor, annesine tatlı yapmıyor. Kim yapacak? Tabii ki ben yapıyorum. Ama dediğim gibi annemin hatırı için ben bazı şeyleri burada göstermiyorum. Hatta bazen bir şey yaptığım zaman annem ay yapma gösterme, göz hakkı vardır işte şöyle dediği zaman ona olan şeyleri onun hatırı için yapmıyorum burada. Yani bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Bu video biraz böyle şey videosu oldu, böyle hani e, şey yapar gibi, böyle e, dert yanar gibi veya sizleri eleştirir gibi, asla değil arkadaşlar, asla değil. Ama ben olanları, bitenleri veya sizin yazdıklarınıza cevapları çoğunlukla böyle cevap e, veriyorum. Üzülmedim değil, kırılmadım değil e, yorumları okuyunca birkaç kişi de olsa bunu yazan, ama kalp kırdığınız zaman, üzdüğünüz zaman arkadaşlar bu hiçbir zaman yanınıza kalmaz. Kim olursa olsun. Haksız yere bilhassa, haksız yere. Ya haksız yere de bırakın da kalp kırmak, bir insanı üzmek, haklı da olsanız ne gereği var? Ne gereği var? Şu iki günlük dünyada, üç günlük dünyada şu saniyeden şu saniye çıkacağımızı bilmiyoruz arkadaşlar ya. Neyse, çok konuştum. Bu video hakikaten yani böyle bir şey oldu. Ne bileyim. Aslında bu videoyu böyle şey olarak hani e, vlogu böyle e, içten gelerek de çekmedim. Ne yalan söyleyeyim yani. Çünkü şeyim, gönlüm çok kırıldı. Kırıldı. Onun için e, bir düşündüm böyle şu bir iki hafta şöyle dedim çekmeyeyim ya. Ama biliyorum ki o kadar beni seven var.
Her zaman ne diyorum? yüzde doksanı seviyor, yüzde onu var belki sevmiyor, eleştiri için bakıyor, eleştiri yapayım diye bakıyor, kırmak için yapıyor, üzmek için yapıyor. Onun için yüzde doksan burada her zaman için diyorum seyircilerime, iyi ki varsınız, iyi ki beni destekliyorsunuz. Her zaman için sizin sayenizde buradayım, videolarımı izlediğiniz için. Evet, ben hem, hem toparlayacaktım sözde hem de şey yapacaktım, konuşacaktım. Gene dineldim buraya. Ha böyle işte. Ben buyum. Şimdi burada Allah'ım <laughs> kamerayı nasıl yerleştirmişim? Şeye, Cihan'ıma yumurta yapıyorum. Ay, Allah! Kırdım. Konuşuyorum diye kırdım. İçine de kırdım. Cihan diyor ki yumurtasını kendi yapıyor ama ben diyor kırmasını beceremiyorum. Kabuk gidiyorum. Şimdi ben yaptım işte. Neyse. He. Cihan kilo verdi ya bayağı. Bazen böyle sorular geliyor nasıl verdi diye. Mem Mehmet nereden çıktı? Mehmet'ten mesaj geliyor şu an telefonuma, Mehmet diyorum. Sabahları şey yiyor, tahıllı ekmekle ve tahıllı semille yumurtasını yiyor. Labne peyniriyle ve başka hiçbir şey yemiyor arkadaşlar. Cihan öyle tatlı matlı yiyen birisi değil, böyle pastaymış, çikolataymış, çipsmiş böyle şeyler hiç yemez. Bir de akşam yemeği yiyor. Başka hiçbir şey yemiyor. İşe de bir şey götürmüyor. Hani bazen diyor hani arada acıktığım olduğu zaman hani iş yerinden alıyorum diyor ama normalde götürmüyor. Ve böylece yani bayağı kilo verdi. Hani Cihan'ımı önceden tanıyanlar biliyor nasıldı, şimdilik nasıl. Ya. Hani çocuklarımız böyle biraz şey oluyor, toplu oluyor baştan böyle belirli yaşlarda. Hani şey yap, baskı yapıyoruz işte biraz az ye şunu yap işte sağlığı için daha çok hem. O zaman diyorlar ya işte yapamıyorlar. Belirli yaşa gelince onlar zaten aklı başına geliyor. Kendileri kilolarını veriyorlar. Tabii ki fazla da şey olmadan bunun önüne geçmek lazım. Ama yapıyorlar. Allah'ım ben buraya gene Hii, nerede? Nereye gittin? Heh, burada. Evet. Ah beceriksizim. Ah. Burada bir daha var. Tamam hallettik. <laughs> Cihan diyecek anama yaptırıyorum. Anam da kabuk düşürüyor. Ha işte. Anam da beceremiyor. Evet. Ben çene çalıyorum diye beceremiyorum arkadaşlar. Burada çene çalarken sizle böyle işlerim yamuk yumuk oluveriyor. Aynen böyle bak. Cihan her sabah kahvaltısı bu. Böyle yiyor. Şöyle bugün ben hazırlıyorum oğluma. Buna da laf etmeyin. Oğluna niye kahvaltı hazırlıyorsun diye. Benim oğlum kendi hazırlıyor ama arada da böyle anasının elinden yemesi lezzetli geliyor.
Benim kahvaltımda müsli, içine böyle yoğurtlan. Biraz da şu meyvelerden kattım bugün. Cihan da maç bakıyor, böyle Ronaldo diye bağırıyor. Bugün saç baş böyle kalacak. <laughs> Şey günü ne gündü ya? Pazar mıydı? Şey yaptım, banyo yaptım. Tekrar o şey banyolarıyla hani e, soğuk algınlığı. Tabii saçlarımı da yıkadım. Şimdi bir daha yıkamak istemiyorum. Onun için bugün böyle bir bırakayım diyorum. Yarın tekrar yıkarım. Bugün böyle gene toplar toplar çıkarım. Tırnaklarımı yaptırmaya gideceğim. Uzadı yine arkadaşlar. Kısaltılması lazım. Ve yeni yapılması lazım. Bir daha yaptıracağım. Valla rahat ettim. Hem onlar ince yapıyor, güzel yapıyor. Böyle belli olmuyor. Onu yaptırayım geleyim. Işığı bir yakalım. Size bu elbiseyi göstermem lazım. Bu elbise arkadaşlar iki bin on yedi. iki bin on yedi zannedersem. Bakın. Hatta ondan önce mi? Ya ben bunu kimin düğününde giymiştim? Birinin düğününde giymiştim ama bayağı oldu. Şöyle buraları böyle e, zincirli ve taşlı. Böyle etui Kleid. O zamanlar bayağı zayıftım. O zamanlar kaç, kırk sekiz kilo falandım. Evet, iki bin on altı seneleri olması lazım. on yedi olması lazım. Bu elbise hala duruyor. Şimdi cumartesi düğünümüz var. Dünürlerin, yani İlkayların dünürlerinin dünürleri. E, Duygu'nun kız kardeşi evleniyor. Kınaya gitmiştik ya. Konsept siyahmış arkadaşlar. Hani e, kınada maviymiş, ben bilmiyordum. Yeşil elbiseyle gittim. E, düğünde de siyah, yani giyebilen siyah giysin demişler. Ben de düşündüm, siyah bu elbise aklıma geldi. Başka da siyah elbisem yok. Şuralarında böyle deri şeyleri var bakın. Deri dik şey kumaş, deri kumaş neyse işte. Böyle arkası da, arkası nasıl bakın görünüyor mu böyle arkası fermuarlı işte. Bunu giyeyim diyorum. Şu an ben elli kiloyum. Yani iki kilo fazlalığım oldu halde bakın elbise bana oldu. Yani sizce yorumlara yazın arkadaşlar, bu elbisenin modası geçmiş değil bence. Altına altın rengi ayakkabı giyerim veya terlik ve altın rengi şöyle çanta olursa sizce nasıl olur? Mükemmel olmaz mı? Yorumlara yazın arkadaşlar. Ve bu videomu da bitireceğim arkadaşlar. Zaten bu videomda biraz böyle dert yandım, bol bol öyle bir video oldu. Kusuruma bakmayın ama cidden sözüm meclisten dışarıydı. Yani herkes üzerine alınmasın. Alınacaklar bili, biliyor kendini. Ve bitireyim videomu. Yeni bir video başlayayım bugün. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.